Oğuz Hocam merhabalar. Sizi kanala video atmaya başladığınız günden beri takip ediyorum. Redpill ile 2019'da asker bir abim sayesinde tanıştım. Sizin kanalınızı görünce de ne kadar sevindim bilemezsiniz. Sorum çok kısa. Çok başarılı bir kariyeriniz var. Sizi bu başarılı kariyer için her gün saatlerce çalışmaya iten şey neydi? Gününüzü çok merak ediyorum. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani felsefi. Neydi demişsin. Nedir demen lazım. Yani neydi geçmiş zaman. Nedir şimdiki zaman. O devam eder. Yani o başarıyı, bulunduğunuz noktayı, o bir nokta değil aslında. Bir çizgi gibi belki. İlerlemekte olduğunuz bir çizgi. Yani ben çok motivasyonum vardı işte. Acayip çalıştım, üniversite sınavını kazandım ve bir noktaya geldim. Bitti değil. Ondan sonra onun devamlılığını getirmeniz lazım. Hayatta her şeyin devamlılığını getirmeniz lazım. Tepede durmak zordur. Kaygan bir yerdir orası tepe. Her zaman kayarsınız. Onun için her zaman grind dediğimiz, grind every day dediğimiz, her gün onu yapacaksın abicim. Eşek gibi, it gibi yapacaksın. Bu burden of performance erkeğin üzerindeki yüktür. Sadece kadın erkek ilişkilerinde olan bir yük değil. Kendine karşı olan sorumluluğunda da bir yüktür. Herkes bunu yapabiliyor mu? İmkansız. Zaten bunu yapan insanlar bir sonraki seviyeye geçerler ve hayatlarına devam ederler. Ama emin ol her gün, bak şimdi ben 6'da kalktım. Tamam mı? Şu anda saat işte 6.30 falan. Size video çekeceğim. Çekiyorum yani şu anda. Yarım saat spor yapacağım. Kahvaltı, ondan sonra ameliyatım var. Ameliyattan sonra hemen cello'ya geçeceğim. Sonra öğleden sonra boş ama boş değil işte. O zaman ikinci antrenmanı yapacağım bugün. Yazılar yazacağım. Bir şeyler üretmeye çalışıyorum. İnsan var ya, erkek insan ürettikçe çok mutlu olur aslında. Kadın ise bir aile sistemi içinde çocuk oldukça, iyi bir erkeği oldukça mutlu olur. Kadınla erkeği mutlu yapan şeyler farklı. Zaten o mutluluk olduğu için İnsanoğlu sistemi dünyada devam etmiş. Erkek it gibi sabah kalkıp gidip dinozor avlıyorsa ve mutluysa <laughs> evet, herkes mutlu. Niye? Çünkü eve et getiriyor. Tamam, o da spor yapmış oluyor filan. Mızrak filan atmış oluyor. Yani erkeği mutlu yapan şeyleri doğal seleksiyonla bulmuşlar abicim. 10 tane erkek var. Peki bunların 3 tanesi bu işi yapmaktan mutlu. 7 tanesi tembel oturuyor. Ama işte biz o 3 tanenin torunlarıyız. Onlar bizim atalarımız. Tamam mı? Ha, şimdi tembel tipler de ortaya çıkmaya başladı. Onlardan gelecek olan jenerasyonlar hem fiziksel olarak hem de kafa yapısı olarak güçlü olmayacaklar. Şimdi soruya dönelim. Beni iten motivasyon ne?
Yani yaşamayı seviyorum, öğrenmeyi seviyorum, bir şeyler yapmayı seviyorum ama tek bir tek şey değil. Yani bak, dünyaya kısa bir süre için gelmişiz, değil mi? Ne kadar yaşayacağımız belli değil. O kadar zaman kısıtlı ki bunu uyuyarak veya tembellik yaparak veya saçma şeylerle geçirmenin anlamı yok. Öğrenerek, benim hala öğrenmek istediğim çok çok şey var. Daha bilmediğim çok şey var. Sokrates gibi yani. Sokrates demiş ki, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğim demiş. Ben de o durumdayım. Hiçbir şey bilmiyorum. Yani tarih okumak istiyorum. Uzak Doğu tarihi, yeni şeyler öğrenmek istiyorum. Yeni şeyler, daha farklı parçalar çalmak istiyorum cello'da. Daha çok spor yapmak istiyorum. Bir spor dalını daha öğrenmek istiyorum. Bu motivasyon nereden geliyor? Dünyayı algılamadan geliyor aslında. Tabii ki insanlar yani yol gösterdiler, iyi mentorlarım vardı. Onun içinde bir hırs olması lazım insan ama böyle şey bir hırs değil, kötü bir hırs değil. Yani her zaman şunu söylüyorum. Hayatınızdaki motivasyonunuz sadece çok para kazanayım motivasyonu değil. O da bir kısmi bir araç olabilir. Kısmi bir amaç da olabilir. Ama her şey olamaz o. Tamam mı? Bak mesela sana bir filozoftan örnek vermek istiyorum. Thales. Tamam mı? İlk filozoflardan bir tanesi. Hatta ilk filozof. Milattan önce 600 yılında. Şimdi Thales çok zeki bir herif. Çok çalışkan bir adam. Ve felsefeyle uğraşıyor. Ve bununla dalga geçiyorlar aslında. İşte sen bu ne işe yarayacaktır, bu düşünce tarzı bilmem ne filan saçma sapan şeyler söylüyorlar. Thales bir şekilde ayrıca astronomiyle de ilgileniyor. Yıldızlarla, şunlarla, bunlarla filan ilgileniyor. Ve bir şekilde o zaman durumuyla, meteorolojiyle de ilgileniyor. Ve bütün bir ara o Milet'te yaşıyor. Efes, işte Aydın o civarda filan. Adam zeytin sıkma işte küçük fabrikaları var. Fabrika değil mi? Bir oda bir salon yani. <laughs> Öyle şey değil yani. Stüdyo. Stüdyo zeytin sıkma fabrikası. Bunları kiralıyor bir sene. Çünkü bir sene sonra ürünün çok iyi olacağını anlıyor. Veya çok sıkıntılı olacağını mı anlıyor? Bir şey anlıyor işte. Ve herkes buna gülüyor filan. Ve ondan sonra gerçekten tahmin ettiği gibi zeytin hasadında çok verimli gidiyor her şey. İnsanlar o zeytinleri toplayıp sıkmak istiyorlar. Fakat sıkmak için fabrika yok. Çünkü hepsini Thales kiralamış. Böyle zeytin sıkma yerleri filan. Ve gidiyorlar Thales'e, diyorlar ki ya biz hepsini sen kiralamışsın. Nasıl yapacağız? O zaman diyor siz de benden kiralayacaksınız. Ve herkese gerçekten onları kiralıyor. Sonra diyorlar ki Thales'e sen çok zeki ve akıllı bir adamsın. Yani bütün bu bilgilerinde bunu buldun diyor.
Ve ondan sonra Thales o işi yapmıyor. Yapmaktan vazgeçiyor zaten. Yani bu zeytin işini diyor ki ben bunu sadece size şunu göstermek istedim. Benim bilgim ve bilgeliğimle bunu ben başarabilirim. Paraya da ulaşabilirim diyor. Ama benim amacım o. Bunu para için yapmıyorum diyor adam. Bilmek, öğrenmek için yapıyor. O kadar değişik bir tip ki bu. Thales gidiyor böyle şeyi filan hesaplıyor. Piramitlerin uzunluğunu filan hesaplıyor. Matematikle ilgili kuramları filan var. Yani ama içinde bir motivasyon var. Aslında bu şimdi felsefe okudukça anlıyorum. İnsanların içinde yanan böyle bir ateş var. Herkesin yok işte. O ateş senin için farklı bir şey olabilir. Ne bileyim tiyatroya yönelik olabilir, müziğe yönelik olabilir veya para kazanmaya yönelik olabilir. Fark etmez. Ama her zaman onu erdemli bir şeye, iyi bir şeye yöneltmen lazım. O ateşi olan insanlar her zaman ilerleyeceklerdir. Ve bence mutlu da olacaklardır. Yani gene felsefeden konuşacağım ama Sokrat'a göre hayatın amacı mutluluk ve ona erdemle ulaşabiliyorsun, ahlakla ulaşabiliyorsun. Ahlak devreye giriyor. Ve ona ulaştığın zaman aslında çok huzurlu bir insan oluyorsun ve ayrıca huzursuz da bir insan oluyorsun. Bir şeyler yapmak için huzursuzluk içindesin devamlı. Diyorum ya, erkek her zaman huzursuz olmak zorunda. Bunun başarının temeli bu aslında diye düşünüyorum. Bir şekilde motivasyon ama sadece motivasyon olmaz, disiplin. Evet, video çekmek için motivasyonum var. Ama bir de eşek gibi sabah kalkmak için disiplin olması lazım. Motivasyonla sadece bir tek şey yetmez. Genel bir şey. Güzel bir soru. Devam edelim.